Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada görsel bir şölene imza atacağınız hem kolay hem de lezzeti olay bir tarif paylaşacağım. Ayrıca palamutun tam da mevsimindeyken gelsin size tarifimiz palamut ekşilisi. Öncelikle malzemelerimi size göstermek istiyorum. 2 adet soğanım var, 2 adet kabuğu soyulmuş domatesim, 2 adet patates ve 5 diş büyük diş sarımsağım, 2 adet yeşil biberim var. Bunun yanında bir limonun suyu ve tabii ki başroldeki malzememiz palamut. 1 adet palamut dilimlenmiş, böyle halka halka dilimlenmiş. Tereyağım, limon dilimlerim, bir limonun suyu, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberimiz ve birazcık da kıyılmış maydanozumuz var en son üzerine serpmek için. İlk iş olarak soğanı halka halka doğrayarak işe başlamak istiyorum. Soğanı ince dilimler halinde halka halka doğradıktan sonra yapışmaz kalın tabanlı bir tavaya, özellikle böyle olmasını tercih etmeniz lazım ki pişerken de iyi sonuç alabilmek için. Soğanlarımı şöyle bir halkalarına ayırıp güzelce tavanın tabanına eşit olacak şekilde yaydım. Üzerine de 2 tane patatesi incecik dilimler halinde doğruyorum ve bunları böyle soğanların üzerine güzelce diziyorum. Eğer aileniz kalabalıksa bu ölçüleri 2 katına ya da 3 katına çıkartabilirsiniz. Bizim için bu kadarı kafi geliyor. Patatesin üzerine de dilimlenmiş palamut dilimlerini güzelce yerleştirdim. 2 adet domatesimi şöyle küpler halinde doğrayıp gelişi güzel bir şekilde palamutun üstüne onları da güzelce diziyorum. 2 adet biberimi halka halka doğruyorum. Onları da domateslerin üzerine yerleştiriyorum. Şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde. 5 büyük diş sarımsağım vardı. Onları da halka halka doğradım. Ve onları da güzelce tavanın içerisine bırakıyorum. 4 adet limon dilimim var. Öncesinde onları yerleştirdikten sonra tavaya biraz bir yarım çay bardağı kadar diyebiliriz zeytinyağı ilave ettim. 1 çay bardağı suyunu ilave ettim. Bir limonun suyunu ilave ettikten sonra 2 çay kaşığı tuzunu ilave ediyorum. Hatta ben limon dilimlerinden önce tuzunu ilave etmem gerekirdi ama şöyle limon dilimlerini kaldırıp tuzladım her tarafını. Karabiberi de aynı şekilde üzerine serpiyorum.
Yapımı gerçekten kolay ama lezzeti müthiş bir tarif diyebilirim arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Araları da şöyle küçük küpler halinde kesmiş olduğum tereyağı parçalarını da bırakıyorum ki bu da ayrı bir lezzet verecek. Sonrasında tavamın kapağını kapatıp doğruca ocağa ben kısık ateşte pişirmeyi tercih ettim. Biraz önce orta ateşte tutup sonra iyice pişmeye, kaynamaya başladığında iyice kısığa aldım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişti. Ve sonuç gördüğünüz gibi mükemmel bir görüntü ve lezzet diyebilirim. Üzerine de kıyılmış maydanozu şöyle bir serpiyorum. Artık palamut ekşilisi tarifimiz hazır. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden hem ellerinize sağlık diyorum hem de afiyetler olsun diyorum. Fırın vesaire uğraşmanız gerekmiyor. Hemen tavada çok pratik bir şekilde ama gerçekten de lezzetinden de hiç ödün vermeden harika bir tarif yapmış olacaksınız arkadaşlar. Şöyle bir parça tabağımıza alıp onu da göstermek isterim. Patateslerimiz hepsi gerçekten gayet güzel bir şekilde yumuşacık pişmişti. O patateslerin pişip pişmediğini kontrol etmek isterseniz bıçakla şöyle bir batırıp patateslere geldiğinde bıçağınız kolaylıkla geçiyorsa patatesiniz pişmiş demektir. Gördüğünüz gibi lokum gibi oldu zaten. Şu anda tam mevsimindeyken mutlaka bu tarifi denemelisiniz. O ekşi tadıyla birlikte suyuna resmen ekmek banmalık bir tarif diyebilirim bunun için. Zaten o suyuna bütün lezzetler karışmış oluyor. Deneyecek arkadaşlarım dediğim gibi şimdiden ellerine sağlık. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıcakla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.